Merhaba arkadaşlar, 20 Eylül Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan Süper Banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 22'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Benfica ile Salzburg karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Benfica oynadığı en son karşılaşmada Vitória Guimarães'i 4-0, Gil Vicente'yi 3-2, Estrela'yı 2-0 yenmiş, Boavista'ya 3-2 kaybedip kendi evinde Porto'yu 2-0 mağlup etmişti. Salzburg'un form durumuna baktığımızda Rapid Wien'i 2-0, Wolfsberger'i 2-1, Hartberg'i 5-1, Avusturya Wien'i 2-0 yenmiş, Inter'i ise evinde 4-3 kaybetmişti. Benfica ile Salzburg arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman 1.5 alt. Saat 19.45'te Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray ile Kopenhag karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Gaziantep'i 3-0, Molde'yi evinde 2-1 yenip deplasmanda 3-2 mağlup etmişti. Trabzonspor'u 2-0, Ljubljana'yı ise 1-0'lık skorlarla yenmeyi başarmıştı Galatasaray. Kopenhag'ın form durumuna baktığımızda Viborg'u 2-0 yenmiş, Rakow'la 1-1 berabere kalmıştı. Silkeborg'a 3-1 mağlup olup Rakow'u 1-0, Hvidovre'yi ise 2-0'lık skorla mağlup etmişti Kopenhag. Galatasaray'la Kopenhag arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere.
sağlam
Hoşça